Yeah, Astra. Astra, wakey wakey.
Reloading.
Blinding! Reloading!
Hadi Emirhan hadi hadi amına koyayım, hadi oyun bitti.
Hadi.
Ay.
Kanka özür dilerim ya.
Gel gel A'ya gel.
Silah alacağım.
Last player standing.
Ananı sat.
Spike planted.
Enti.
My bad.
Kanka çıkmak zorunda kaldım.
Hadi birim, hadi birim.
Okay, Sarge, what are we doing?
Uh,
I, I can flash and then we go in.
Sakin oyna.
Kanka yardım et bana.
okay, flash, flash.
Öldüm ben.
Heaven?
Careful there.
Vay amına.
Spike down A.
Reyna ne zaman döndü oğlum?
Last player standing.
What the fuck?
Smoke bekleyeceğim.
Ya başka ihtimal yok.
thirty seconds left.
Aha.
One enemy remaining.
Enti.
Ya ne diyorsun amına koydum Sage'i ya. Sus. Benden de bir şey.
Reloading.
Pazarı smoke mı?
I'm watching here.
What the fuck? One mid. Emirhan solum var.
Mommy?
Tamam. Reyna öldü.
Last player standing.
Esra.
Kanka. Çok yanlış ama oynadılar.
Verdiğimiz ele bakar mısın amına koyayım? Kafayı yiyeceksin, yersin ya.
Kanka yanına trap at.
That's a good spot.
Attım arkaya trap.
Then we gonna rush it, okay?
Şortunu kapatayım mı, açık mı kalsın?
Short'u kapat.
Where, where is the Chamber? Chamber, where are you?
Wait.
Kapattım. Kanka niye bu kadar bir seri oynadık?
Öldü. Oynayın kanka, devam edin, devam edin.
One enemy remaining.
Helal.
Chill, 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 chill.
Was that their best? How embarrassing.
Görüyor musun? Mid almak böyle bir şey işte amına koyayım. Mid, mid aldım adamın amına koyuyorsun.
They stumble. Now is our chance.
Bye.
Teleport's ready.
Kill my
Ben yine ben yine mid'e bakıyorum ya.
Short'u kapatıyorum.
Kapat.
Sızsam mı acaba ya şuradan?
Burnum kaşınıyor. Smoke attı bana.
Tiket açılıyor.
Terminus.
Öldü.
Burası açılıyor.
Var mı daha? Hayır.
Sen sızmış mıydın ha?
Sızıyordum ben.
healing you.
This should do. Take aim.
Anasını.
Holy shit.
Spike down B.
Pazar var. One, one market. Mı?
Spike down B. Last player standing.
So close.
Amına koyayım, bir saattir aynı adamla uğraşıyorum ya. Bura. Amına koyayım, sola bakacağım diye öldüm ya. Neyse abi benim benim operatör oynamanın vakti gelmiş.
Entry.
It's ready.
Short'a bir smoke atsaydın lan.
I I have smoke.
Face your fear!
I have smoke. Thank you bro.
Oğlum orayı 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 sen yönlendir kanka.
Thank you.
Olmuyor. Olmuyorsa dönün amına koyayım. Ben aldım bir tane entry. Smoke geldi bana. Smoke bana şey geldi ama.
Birim mori birim.
Gitti geldi smoke.
Ay ay bak kanka ben öldüm.
One enemy remaining.
Hay. Öldün mü?
Aha.
Güzel be.
Tiket yakın.
You will not kill my ally!
Next.
Last player standing.
Ananızı sikeyim. Nasıl girip de alamıyorsunuz amına koyayım ya.
thirty seconds left.
Nasıl ya? Nasıl amına koyayım? Nasıl ölüyor abi Spike'a ya? Spike kurarken nasıl ölebiliyor amına koyayım bu Zarı?
Don't worry.
Gelsin bakayım kör götünü siktiğim.
Teleport's ready.
Bro. Go. Go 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 go.
Oğlum niye açtım? Ben de yarrak yiyeceğim şimdi.
A gift.
Ne oldu?
Enemy spotted.
Yediniz mi yarrağı?
Neyse bizimkileri soktuk içeriye hepsini.
Uh, it's like
Çok iyi. Helal lan. Ananı.
Lane lane lane.
My ancestors say what's up.
Bro.
Lane amına koyayım ya.
Left, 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 left.
Nice.
Even death cannot stop.
Good job bro.
Take O P, take O P.
Where, where?
Let us see what they have planned for us this time.
O P yoktu ki. <laughs> Short'u smoke isteyeceğim.
Solo.
Kapalıydı.
Biri daha gelsin lan.
What will it be this time? Have any patterns emerged yet?
Kanka mid'e bir tane smoke koy, tamam mı? Şuraya.
Here.
Aç dediğimde aç, hemen açma.
Teleport's ready.
Nice.
Two more, two more, two more, two more B.
Reloading.
Spike down B. Last player standing.
Ananın avını sizin ben ananı.
Eyvah eyvah. <laughs> Eyvah eyvah.
Sizin ben ananızı sikeyim takım gibi ya. Amına kodumun Sage'i, Reyna'sı ya.
Last round before the switch.
Çöpsünüz amına koyayım, trashsiniz ya.
Gold is in our hearts, but empty your pockets, fools.
Bırak ben Vandal oynayacağım. Amına kodumun çöpleri ya. Kanka direkt B, B rush amına koyayım hadi.
Nasıl düğülü?
Reloading.
Amına kodumun trashleri sizi.
Kanka Reyna girmiyor yani.
Let's start.
Ne yapayım?
Trash bunlar. Ben şimdi sokacağım sizi.
Flash out.
Reloading.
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 Bizi var ya burada hayatta sokmazlar kanka.
Ben dönüyorum direkt. Dön A'ya, direkt A'ya verdim sesi, A'ya dön.
Recovering it. Taking that back.
Lan nereden vuruyor amına?
Reyna, ay, Sage, can you hear me? Sage.
Killing you.
Biri şurada, biri şurada işaretledim.
Reloading.
Sage.
Nice. Amına koyayım adamı kaçtı ya.
<laughs> Sage'i de uçurdu.
Ne oldu lan?
Do not fight.
Nice.
Oh, they're knife.
Nice. <laughs>
Reloading.
Amına koyayım bak ben oldum mu bak iki tane kill aldım nasıl oyun?
Switching sides.
Yok be oğlum, gelmez.
Wait, wait, wait.
Gelirse götünü siktim. Sen mi koşuyorsun Zara? Koş.
Enemy spotted. B.
Öldüm ben. Öldüm ben.
Spike down B.
Out of charges.
Nice.
One main, one main.
Careful there.
One enemy remaining.
One on
Backside, backside. Kayıkhanede. Lan adamı öldürmüşsünüz ya.
Öldürdüm. Görmeden vurdum ha. Reyna önümdeydi kanka. Reyna'ya sıkıyordum amına. Lazım olur. Alırsın diğeri sonra.
Bilirsin.
A oynuyor. Hey. Smokladı.
Bye bye, Boomer.
Şu bir. Şu iki.
Helal lan.
There they are.
Şimdi sıra bende.
Reloading. Recovering it.
Rotate, rotate, rotate.
Enemy spotted A.
Açma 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 lan aç.
Can take, can.
Aa çok geç.
Kanka one H P ya şey Cypher. Önde atma.
Reloading.
Dur. Tek vuralım.
Enemy spotted A.
One enemy remaining.
Nice.
Ya kanka bela atacaktım.
Bela mı atıyordu?
Evet.
Kanka kusura bakma ya. Ben vurmadım zaten de.
No worries, Charlie.
What's ready?
Var kanka.
One B.
Wait, wait.
Arbalıyor.
Dur.
They found my trap.
Last player standing.
Ne yapıyor oğlum bunlar ya?
Clutch or gay?
Arkan.
Amına kodumun çocukları bir dönüyorlar, bir oraya oynuyorlar, bir buraya oynuyorlar.
Nice.
Mid oynamıyorlar hiç ya. Bana bir operatör saldı oradan ya. Sinirlendim.
I hate waiting. Teleport ready.
Nereyi sarstın ama?
Karar verin. Anasını satayım.
Atma işte smoke ya. Ya.
It's A, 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 A.
Too slow. Trap destroyed.
One enemy remaining.
Return to
Good job, S R J.
Silahım var mı?
here.
Uh,
Here.
Kanka
Low, low, low.
Nerede oğlum? Nerede? Nerede?
Reloading.
işaretlemiyorum.
Here.
Oh, Chamber, you got.
Nice bro, good job.
Oynarsın. Tak.
They didn't.
Alırsın Ejder.
O on dokuza dokuz vurursun.
A oynuyorlar. Ey. Abi bir kişi mid gelmedi ya, ananızı sikeyim ya.
Your fear!
Ben yemedim.
One enemy remaining.
Oh, nice shot.
Eee, Underhaven. Değil, elektrik, elektrik. Helal lan sana.
Oynayın oğlum. O niye şeye gitmedi, ben onu anlamadım ya. Ultiye niye gitmedi o? Trap atmadım ha amına koyayım bir yere ya.
Hiç olmaz. B.
Yine smokladı beni ama.
I know exactly where you are.
Eyvah eyvah.
Aha. Mid öldü, yarrağı yedik, mid gelir. Mid oynar. Sen tek mi kaldın orada? Ya amına kodumu Sage'i niye bırakıyorsun orayı ya?
Last player standing.
Ya oğlum Sage çok kötü ya.
Nice shot.
Sage çok kötü ya. Adam hala shift basıyor, bir de oynuyor amına koyayım. Neyse kuracak o valla.
Teleport's ready.
It's B, it's B, it's B, it's B.
Oğlum niye bağırıyorsun zaten herkes B'de amına koyayım.
Bir Allah'ın kulu da kırmıyor ya, ben başka bir şey demiyorum.
Kanka smoke attım, mid oynuyor birim. Birim mid.
Teleport's gone.
A var lan. One A. Ben nereye attım şeyi? Niye kanks?
beş v bir.
Ya al, al.
Düşürmeye bak.
Flawless.
Enti.
Ya sen amına kodum beni konuşturuyorsun ya.
<laughs> Alırsa diyor.
Bir sus amına koyayım ya.
They don't have a single life worth saving.
Hey.
It's A.
Away with you.
Ananı sikeyim, öldürdüm.
No, it's there's someone B too. Why you alive?
Tamam. One mid. Yedim yarra.
Arkam gelmiş.
Tamam kanka ben operatör oynayacağım ya. Param var benim.
Take a breath now. Release.
Oynayamıyor zaten ama yedi vurmuş.
It's A, it's A.
Tamam operatör bakacak.
Prepare for hellfire!
Lan içerideyim.
One enemy remaining.
Nice.
Spike down A.
Careful there.
Kanka tamam. Short'u kapatıyorum.
Blasting!
Pikleme pikleme kanka, hiç ölmeyelim bak, para yok pul yok. Gözünü seveyim. Pikleme.
yüz elli.
Al şunu al şunu al şunu. Canım az benim, ölürsem operatör.
I set the punishments on them.
Nice. Helal oğlum sana. Nice oğlum sana.
Eyvallah kanka.
Şimdi operatörümü geri ver.
These new friends of ours are not too friendly.
Yakarsın Onur abi, yakarsın.
Kanka abi smoke geldi. Bir şey Sage boostladı kendine.
Oh my god.
Zıpladı mı?
Oh, thank you.
Öldü mü? Öldü mü?
Face your fear!
Odin aldı. Anasını satayım, Odin almış. Dikkat et.
Beni gördü amına koyayım, beni gördü. Vuruyorlar bana. One mid. Ya ölme işte Reyna amına koyayım ya. Ah, smoke attı, yarrağı yedik.
Sen cross'u kalsan aynen.
Spike down B.
Reyna side tarafında.
One enemy remaining.
Helal. Kanka dön.
Nice!
Nice. Good job. Good job.
Helal lan size.
Kanka bu maç yemin ederim yine ikimiz taşıdık. Bir skor tablosuna baktım.
If you are not doing well, keep trying. We must keep up appearances.
Skor, skor tablası.
Fuck the.
Aynen.
Oh my god.
Adamlar da bir eko kalmıyor kanka, sikeceğim onu. Short'a bakın oğlum biriniz. Short'a bakın, short'a. Bana peeklerse götü yediğim ben.
Bekle bakıyorum. Kol attım.
Birim peekliyor orada.
Yok. Aa, birimleri öldü. Çok iyi. Kapattım. Kapattım orayı sen geri dönünce.
Ben dur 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 sen pazar git, pazar git, pazar git, pazar git sen. Pazara dönsen main'e O P bakıyorum.
Ben A'ya döneyim mi? Aa, dönüyorlar Fikret.
Dön dön, dönüyorlar dönüyorlar. Nice Reyna.
Spike down B.
Dön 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 kanka, aynen.
Short'u kapatacağım ha.
One enemy remaining.
Helal lan.
Nice guys, nice.
Good job bro. Good job.
Döndü lan oyun, döndü, ananı sikeyim, oyun döndü.
Sage is so savage.
Oğlum zaten son round son round değil mi amına koyayım ya? Kaybedersek de şuraya bir vandal atayım. Aa, oynuyorlar. Oyundan mı düştün lan?
Evet. Alo.
Alo.
Ha geldim.
Dönüyorlar.
B'ye mi dönüyorlar Fikret?
Öldü bir. Double pick, double pick, Sage, double pick. Yok kimse. Şuraya bir smoke atsana.
Careful there.
Oraya bir smoke atsana. Attın mı?
Atıyorum dur. Kapatacağım.
Geçti, geçti, geçti.
Careful there.
Kapattım.
Geçti, ikisi geçti, ikisi geçti. İki main. Two main, two main.
Tamam tamam. Okey.
Trap attı oraya.
Gelemez bize.
Here.
Careful there.
Don't, don't peek. Please don't, don't peek. Come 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 come.
Kanka öldüm ben. Burada kaldım.
One enemy remaining. Spike down B.
Now I can pick.
Bir mermim var.
Kanka.
Nice! Good job guys. Thanks for the game.
Defender.